Günaydın. Valla arkadaşlar, Efe'nin odasını temizledim. Çarşaflarını falan çıkarttım. Bu masasını sildim. Beyefendi odasından pek çıkmadığı için maalesef çok <laughs> temizleme fırsatımız olmuyor. Okuldayken dedim ki hemen sabah halledeyim. Bir camlar falan silinecek yani. Pek bir şey yok. Bayağı temizledim. Yatağı falan çektim. Altını altını her yerini temizledim. Evi toparlayacağım. Çamaşırı yerleştireceğim. Sonra dışarı çıkmam lazım. Poyraz'ın odasında yaptım. Dolapları da yerleştirdim. Küçülenleri falan çıkardım. Giymediklerini. İyi gözüküyor şimdi. Vallahi sıkı sıkı giyindim. Şapkamı falan taktım. Şimdi pazara gidiyorum. Sonra Efe'yi alacağım. Levent de karavan bakmaya gidiyormuş. Baktığı karavanı size atar yani. Çek dedim. Çekerse buraya eklerim.
Gaat die. Hier dan. Hier
Oh ja. Gewoon een nachtlamp.
geinig, hè?
Ja, hij is wel mooi hoor.
Hier ook. Hier ook.
Daaronder ook.
Hier hebben we dat ook.
Ja.
Dus het ding is best wel leuk uitgevoerd.
Ja, wel ruim.
Ja. Kijk, en hier zo heb je dan die lampjes met.
Ja, ik zie het, leeslampen.
Ja.
En hij heeft ook zijn eigen raam hier.
Ja, eigen raampje.
En die kan ook omhoog. Laat ik even zien. Ja, dan wordt dat helemaal ruimte, maar hoeft niet eens. Hij kan gewoon ja, in en uit.
Ja, maar dan kan je hier makkelijker inlopen of zo.
Hebben ze overal... Oh ja, ze wil de koelkast graag zien.
Ja.
Nou, koelkast.
Nou, dat heb je ook niet heel veel aan die grote koelkast.
Nou, wij hadden wel.
Ja?
Hetzelfde maat.
Oké. Ja.
En die zijn net genoeg hoor. Dan kan je helemaal volgooien.
Ja.
Wel een hele grote kast hier. Ik weet niet wat dit is, maar het zal wel een alarm of rookmelder zijn. Toilet. Een cassette toilet. Ja. Hier ook een raam.
Kan ook nog.
Een volledige douche. Ja, niks mis mee. Oh ja, daar is ook een kast. Ja. Hieronder ook nog. Ja. Dit is allemaal goud hoor. Je kan echt alles kwijt. Vooral die toiletvloeistoffen en zo. En dit is een tafel.
Heel veel via internet.
Ja, maar Dus oh ja, hier is rondom gordijnen.
Ja.
Ja.
Ja, en hij heeft ook nog...
Heeft je dat ook? Die,
Ja, volgens mij ook nog die...
Nee, deze niet.
Oh, deze heeft natuurlijk om die gordijnen zitten.
Ja, hij heeft alleen die gordijnen, maar die lopen wel hier langs. Een grote bed.
Ja, het is een twee persoons, makkelijk twee persoons.
Ja, makkelijk. Oké. Nou, opname heeft ze ook. Voor vrouwen ook wel belangrijk natuurlijk, hè, dat ze dit zien.
Ja.
Oh. En riemverwarming heeft hij wel.
Ja.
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 Ja, dit is allemaal bekende verhaal, ja. Gasflessen heeft hij ook, of...
Ja, twee glasflessen erin.
Ja.
Maar die zitten weer aan de buitenkant. Die moet je van buiten naar binnen.
Buiten, ja, klopt.
Ja.
Dat was bij mij ook...
Ja.
Valla o kadar üşüdüm ki arkadaşlar şapkamı çıkartamıyorum. Pazara gittim, Lidl'a gittim. Aslında oradan gidip Efe'yi alacaktım ama dedim ki ben daha fazla dışarıda duramayacağım. <laughs> Donuyorum. Çıktım geldim, domates aldım. Muz böyle zak, koca zak 2 euroydu. Poyraz blueberry istedi. Bu hafta pazarda blueberry yoktu. O yüzden markete girdim. Salatalık aldım. Patlıcan aldım. Güzel patlıcan yemeği yaparız. Levent sever. Biber aldım. Yeşil salata aldım. Şöyle şey, marul, göbek. Bir patlıcan daha. Bol bol avokado aldım. Efe çok yiyor avokado. Hani sporda yapıyor ya. Bir de taze soğan almışım. Pazardan aldıklarım bu kadar. Lidl'dan da ekmek ve benzeri şöyle croissant aldım. Pide çıkmış. Ramazan geliyor artık çıkartırlar. Bir markette de simit çıkıyordu. Ya tabii Türk şeyleri gibi değil ama yine de hani en azından biraz arayı kapatıyoruz. Donat aldım. Poyraz seviyor. Yemese iyi olur ama şu İtalyan grisinlerini çok seviyorum. Acayip güzel zeytinli ve ben zeytine bayılırım. Şöyle kalpli bir tane çilekli tart aldım. Bunu da ben aldım. Akşam gelince işten çay yapıyorum, yanına koyarım diye. Masa aldım her zamanki gibi. Salata, havuç, protein bar. Poyraz'ın blueberry'sini markette buldum ve çok pahalıydı. 4 euro mu ne yani, ama aldım çocuğa. Sucuk gelmiş. Helal arkadaşlar. Hollanda marketinden aldım ama helal. Tereyağı, yumurta salatası ve çok severim.
Başamel sosu aslında ben de yapıyorum. Geçen gün yapmıştım ya ama böyle hazır elin altında olunca da iyi oluyor. Bir de kek aldım Poyraz'a. O kadar. Aldıklarım bu kadar. Levent karavana gitti. Gördünüz zaten, araya koydum ben videoyu. Yani anlaşmaya çalışıyorlar. Aslında biz onu beğendik ama fazla büyük mü acaba? 6 kişilik bir karavan. Bayağı büyük bir karavan arkadaşlar. Eğer alırsak tabii detaylı çekimini de yapacağım ben ama fiyatta anlaşmaya çalışıyorlar. Bizim kupuru verip üstüne vermek istiyoruz, para vermek istiyoruz falan filan. Böyle bakalım, anlaşırlarsa alırlar artık. Tarçın Bey tam zamanda havlıyor. Benim onu çıkartmam lazım. Kucağıma alıp öyle çıkartıyorum. Gel bakalım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Şimdi de çamaşır bitmiş. Onları kurutmaya atacağım sabah. Efe'nin çarşaflarını atmıştım. Burayı da açtık mı? Tamam. Kapıyı açık bırakacağım. Tarçın gelir şimdi çünkü. Sen biraz ileri doğru, kapıyı kapatacağım. Hadi. Normalde ben buzdolabını da temizlerdim de. Bu ara bir tembelim, bir tembelim. Tembelim diyorum, sabah çocuğun odasını temizledim. Yani normalde daha çok yapardım. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Yorgunum. Poyraz'ın böyle verilerini de koyalım. Gelince yesin. Bu arada sonunda şey aldım. Kızarmış tavuk aldım. Sonunda buldum. Geçen haftadan beri çocuk benden kızarmış tavuk istiyor. Neyse buldum. Akşama yanına kremalı makarna yaparım. Çok güzel oluyor kızarmış tavuklu kremalı makarna. Şimdi biraz şunlardan aldım geldim.
Atıştıracağım.
Hemen bir spagetti yaptım. Kızarmış tavuk spagetti koydum Poyraz'a. Yoğurt koydum. Poyraz nasıl geçti okul? İyi mi? Konuşsana benimle. Okuldan geldin, özledim ben seni.
İyi geçti.
He? İyi mi geçti? Ellerini yıkadın mı sen? Neler yaptınız bugün siz? Kek, pasta bir şey yapacaktınız.
Yapmadık, sadece reklam.
Yapmadınız mı? Ha? İkram mı?
Reklam.
Reklam. Allah Allah, o neymiş ya? Buradan oklava falan götürdün sen.
Onunla yaptık.
Onları kullandınız mı? Tamam, hadi yemeğini ye o zaman. Biraz dinlen. Ödevlerim bekliyor. Onları bitiririm artık. Günaydın. Çocuklar bugün erken çıkıyor okuldan. Böyle yani öğlen yemeği, kahvaltı gibi bir şeyler hazırladım. Pişi istedi Poyraz. Pişi yaptım. Az bir unum vardı. Yumurta haşlıyorum. Burada da pişilerim oluyor. Efe de gelecek şimdi. O da sadece sınava girdi geldi. Evdeyiz bugün. Şimdi Efe'yi de hazırladım. Onu yukarı vereceğim çünkü yorgun argın geldi sınavdan. Yesin ve biraz kestirecekmiş sanıyorum ben. Ben de birazcık dışarı çıktım. Az önce Levent evdeydi.
Çocuk evdeyken.
Biraz yürüyüş falan olsun diye hem de birkaç bir şey baktım öyle zaman geçsin diye.
Yani sırf
Maksat kafa dağıtmak. Şöyle bir şeyler aldım Poyraz'a. Onları deneyeceğiz şimdi. Şöyle şeftali bir şeymiş.
Sen daha var.
Hurmalı murmalı bir şey. Böyle şekersiz, sağlıklı versiyon bir şey.
Şeker mi?
Biri kolalıymış. Ekşi kola yazıyor. Şöyle. İçeriği temiz okudum.
Oo.
Şeker falan yok içinde ama tatlı yani.
Kokusu var.
Kola kokuyor.
Oo.
Kokusunu. Bence kola kokuyor. Güzel. Deneyeyim bir tane.
Kola kokuyor da çok değişik ya. Çok ağır.
Bu ne lan? Hurma bu.
Ne güzelse.
Ekşi tatlı bir hurma. Sağlıklı şekermiş. Beğendin mi?
Hmm. Çok sert aynen.
Sert ama. Aa.
Ama çok güzel.
En azından sağlıklı.
Hmm.
Bildiğin hurmayı ekşi şekerle kaplamışlar.
Aa. Çok güzel değilmiş.
Beğenmiyor musun? Bunu da deneyelim mi?
Abi
Ben sevdim, ben bunu yerim. Bu da şey, şeftaliymiş.
ben çorba yemenin şey olabilir mi?
Ama hurma çok sağlıklı. Şöyle bir şey. Bu daha yumuşak. Ama bence öteki daha güzel. Bu da ekşi. Bu daha yumuşak ama o sert. Sevmedin sen galiba. <laughs> Bence güzel, ben beğendim.
Sonradan çok kötü geliyor. Bu çok güzel kokuyor.
Şeftali tadı var onda.
Yok ben bunu yemeyeyim.
<laughs> Evet.
Tatlı mı tuzlu belli değil ya.
Güzel ya şeftali. Ben.
Sonradan kötü geliyor.
<laughs> Hoşum. Sen bunu yersin. Dubai çikolatalı şey aldık.
Çikolata yiyeyim ben.
Pasta aldık. Akşam yeriz bundan, tamam mı?
Çikolata yiyeyim.
O ne?
Lan!
Fıstıklı. Dubai Fly. Yarımı 10 euro.
Altında çikolata yok.
Üstünde var. Tarçın aldık.
Ben geldim alalım.
Hemen alışverişe gidecek. Biraz dolandım öyle yani. Boş boş pek bir işim yoktu. Ben biliyorsunuz ilaç kullanıyordum bu baş ağrılarım için. Çok baş ağrılarım oluyordu. İçlerinden bir tanesi de epilepsi ilacıydı aslında. Onun çok uzun süre kullanılması sakıncalı. Şu anda onu bırakma aşamasındayım. O da bana böyle şey yapıyor. Yani beni bunaltıyor. Hani o bir ilacın yoksunluğunu çekersiniz ya. Şimdi bir gün alıyorum, bir gün almıyorum. O yüzden toparlamaya çalışıyorum ama doktor böyle olduğunu söylemişti. Sakın dedi buna kanıp da dedi almaya devam etme. Zaten bitecek ilacım, o kadar vermişlerdi. Çok şükür ağrılarımdan hani %80 kurtuldum yani. Pek bir şey kalmadı. Nöroloğa gitmiştim. Nöroloğu da bana soruyorsunuz. Çok soran olmuştu o zaman. Söylemiştim ama yine tekrar edeyim. Egemet Söke'deki Türkan Hanım'a gittim. Nörolog Türkan Hanım'a gittim. Gerçekten çok yardım etti. Benim Hollanda'da falan da MR'larım falan çekilmişti ama hiçbir şekilde verilen ilaçlar fayda etmemişti. Bu sefer ilk defa böyle yani %100 ama yüzde değil ama yani %80 Sonuç aldım. Bayağı ağrılarım geçti. Sadece şu kafamın arkasında bazen bir basınç oluyor. Ona bir çare bulamadım. Her şeyi denedim bu arada, alternatif falan. Hiç yazmayın <laughs> yani boşuna. Onu denedim, akupunktur dedim. Her şeyi denedik. Kuru iğneleme tekniği var Hollanda'da, o bile denendi yani. Pek bir şey fayda etmedi. İlaçlar iyi geldi ama dediğim gibi ağır ilaçlar olduğu için artık bırakmam lazım. O da beni birazcık kötü yapıyor. Böyle başım falan dönüyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. O yüzden hep böyle dışarı çıkıp yürüyüş yapmaya çalışıyorum yani o ara. Yine böyle bir geldiler, bir çıktım. Şimdi iyi geldi. Levent alışveriş yapacak, gelecek. Ondan sonra da yemek yapmam lazım.
Kendime terlik aldım. Şimdi bu pantolonuma uymadı da böyle ev terliği. Ama çok güzel, çok hoşuma gitti.
Aynen.
Dışarıda da giyilir bence ama ben evde giyeceğim bunları. Bayağı hoşuma gitti bunlar.
Benimkiler parçalandı. Artık bu kadar eskimiş ki terliklerimi attım. Yeni, yeni alma vakti geldi dedim. Misafir terlikleri falan var da ben kendime aldım bunu.
Sen evde neden terlik giyiyorsun?
Bilmem, alışkanlık, hoşuma gidiyor.
Ben hiç gitmiyorum.
Siz sevmiyorsunuz. <laughs> Evet.
Ben çorapla geziyorum.
Evet. Sevmiyor çocuklar. <laughs> Levent alışverişe gitti. Mac almış. Göstereyim size de. Böyle bir kesim vardı böyle Avrupa'da haftada 100 euroya alışveriş yapıyoruz, 4 kişi <laughs> doyuyoruz diye. Arkadaşlar biz bilmiyorum nasıl 100 euroya siz çıkartıyorsunuz. Biz daha geçen hafta alışveriş yaptık. Her şey bitmiş dolapta. Çamaşır deterjanı falan da almış. Bilmiyorum, bizim daha fazla gidiyor yani. Sağ olsun taşıdı getirdi. Bir sürü şey almış.
Önce
Telefon geldi. Bu kadar çabuk beklemiyordum arkadaşlar. Normalde 4 hafta falan sürüyor. Perde siparişi vermiştim. Arkadaşlar da Türkmüş. Ben onları Hollanda zannediyordum. Bütün bu camlara, şu perdelerden kurtulacağım yani. Hiç sevmiyorum bunları. Zaten bu baş ağrım, boyun ağrımdan dolayı da sürekli çıkar, yıka, tak falan filan yapamıyorum. Eskiden okeydi de artık yapamıyorum. Bayağı böyle gezer sistemlerden yaptırdık. Çok güzel oldu. Oraya da yine keza mutfağa da eğer beğenirsem bütün eve ondan yaptırmayı düşünüyorum. Yani daha bir hafta oldu siparişimiz. Bir hafta bile değil yani. Hemen hallolmuş. Çok çabuk oldu. Getirip takacaklarmış. Ben yaptırdığım yeri de size göstereceğim yine. Tabii memnun kalırsam önce bir getirip taksınlar ama yine de ihtiyacınız varsa ben göstereyim, kartlarını falan aldım.
şöyle göstereyim. Instagram profilleri de var arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz. Semra Hanım ilgileniyor. Bayağı güzel modeller falan var. Fiyatları da bayağı uygun. Telefonu da burada. Yine buradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Mail adresini kullanabilirsiniz ve Instagram'dan da yazarsanız hemen cevap veriyorlar zaten.
Gelen olursa arkadaşların sayfalarına bakabilirler ama tabii sayfada çok fazla bir şey yok. Geldikleri zaman numune getiriyorlar. Bayağı çeşit var yani. Çok güzel renkleri falan var. İnşallah güzel olur. Beğenirim. Takılırken de yine size gösteririm. Çekerim.
Deneyelim.
Başladım arkadaşlar. Biraz sebze kestim. Biber almıştım ve soğan. Soğanım tam bitiyordu. Levent akıl etmiş. Soğan da almış. İyi yapmış. Söylememiştim halbuki.
Bir bardak bulgurum var. Bulgur pilavı yapacağım. Ondan sonra tantuni almıştım Türk marketinden, Tanger'den, hatırlıyor musunuz? Tantuniyi yapacağım. Bir de cacık yaparım yanına. Bence güzel menü olacak ya. Bunu bir iyice kavurayım şimdi. Valla bizim Efe çok sever bulgur pilavını. Zaten yarısını o yer muhtemelen. Şimdi pişsin.
Pazardan
Salatalık da almıştım taze taze. Şimdi onunla bir cacık da yaparız.
da
Mis. Hazırlandı. Arkadaşlar cacığa ben dereotu koyuyorum. Seviyorum. Bilmiyorum, herkes koymuyor sanırım ama ben çok seviyorum dereotunu cacıkta. Yani denemediyseniz deneyin. Çok güzel bir aroma veriyor. Bazıları nane atıyor, kuru nane. Ama kuru nane ağzıma gelince böyle hoşuma gitmiyor, bilmiyorum. Sanki bu dereotu daha güzel oluyor.
Diyeyim
Tantuni de bu. Mersin usulü Beypiliç'in tantunisi. Çok güzel oluyor. Bir de böyle dürüm ekmeğiniz varsa, lavaş deniyor. <laughs> Ben yanlış söyledim. Lavaş ekmeğiniz falan varsa bayağı iyi oluyor yani. Bulgur pilavıyla da gidiyor. Bunu yapacağım bir de.
Valla
Levent hala internetten karavan maravan bakıyor arkadaşlar. Biz bir türlü karar veremedik yani nasıl bir model alsak. Çünkü fiyatlar çok pahalı. Yani bir kere alıyorsunuz biliyor musunuz? Güzel bir şey olsun istiyoruz. Kullanan arkadaşlarımız var YouTube'da biliyorum yani. Birkaç kişi yazmış zaten. Biz de Türkiye'ye karavanla gidiyoruz vesaire. Eğer önerebileceğiniz bir marka model varsa yazabilirsiniz. Çok iyi olur, çok faydası olur. Deyip videoyu kapatacağız. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik
Görüşürüz.
görüşürüz. Bir de ne yapsınlar? Kanala abone olsunlar mı?
Evet.
Kanala abone olursanız çok seviniriz. Bay bay.